Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle çok güzel bir tam ölçülü mantı tarifi paylaşacağım arkadaşlar. Dilerseniz hemen yemek için yapabilirsiniz. Dilerseniz de dip frize koyup kışın yemek olarak kullanabilirsiniz. Arkadaşlar dilerseniz tarifimize geçebiliriz. 3 çorba kasesi kadar arkadaşlar unum var. 2 yemek kaşığı tuzum, 1 adet yumurtam var. Biraz da su ekleyeceğiz. Az az arkadaşlar. Sert bir hamur olması gerekiyor. Bileğinizi yoracaktır. Ne kadar sertse o kadar güzel yoğrulup açılacaktır arkadaşlar. Tırtıklı olmasına sıkıntı etmeyin. O dinlendiği zaman geçiyor. Ben 3 eşit parçaya bölüyorum ki kurumasın diye, açarken de kolaylık olsun diye. Arkadaşlar kıymalı harcımıza geçelim. Öncelikle 500 gram kadar orta yağlı dana kıymamız var. Bir adet kuru soğanımızı rendeleyip suyunu sıkıp üzerine koydum arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar pul biberimiz tatlı. Yarım çay kaşığı kadar karabiberimiz var. Dilerseniz de toz kırmızı pul biberimiz var, bir tatlı kaşığı kadar. Güzelce karıştırıyoruz. İç harcımızı hazırlıyoruz arkadaşlar. Hamurumuz dinlendi arkadaşlar bu arada. Şimdi hamurumuzu açmaya geçelim. Altına biraz un koyup üzerine de biraz un koyduktan sonra oklava yardımı ile açabilirsiniz. Ya da merdane ile. Ben oklava ile açmayı tercih ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar aynı yönde sürekli çevirerek açabilirsiniz. Şekli çok önemli değil. Yuvarlak olması önemli ama yine de yamuk olsa da sorun değil arkadaşlar. İçiniz rahat etsin. Arada un ekleyerek büyütme işlemini gerçekleştiriyoruz. Benim hamurum büyüdü arkadaşlar. Bu şekilde olacak. Kenarları kalın görüyorsanız arkadaşlar elinizde elleyip kalın veya da ince tarafına göre eşitleyebilirsiniz. Bu şekilde oklavanızı sarmadan kalın olan yerleri inceltebilirsiniz. Ben mantı bıçağıyla kesme işlemini gerçekleştiriyorum. Siz ister bıçakla ister mantı bıçağıyla kesebilirsiniz. Dilediğiniz büyüklükte de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kıymalı harcımızı mantımızın üzerine koyuyoruz. Bir de tüyo vereyim arkadaşlar. Hamurunuz büyük ve tek başınıza bükmek zorundaysanız hamurunuz kurumasın diye bir tarafına poşet ile kapatabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar mantının içine koyduktan sonra ikiye katlayıp tekrardan ortada birleştiriyoruz bohça şeklinde. Tepsimizi unluyoruz. Yapışma işlemi olmasın diye birbirlerine arkadaşlar.
Büktüğümüz bütün mantılarını tepsinin içlerine alabilirsiniz. Yoğurt sosunu yapıyoruz arkadaşlar. 2 diş sarımsak, 1 tatlı kaşığı tuz, 2-3 yemek kaşığı kadar yoğurdumuz var. Çırpıp bir kenara koyalım. Siz yaptığınız hamurun çokluğuna azlığına göre yoğurdunuzu azaltıp çoğaltabilirsiniz. Şimdi salça sosumuza geçelim. Biraz sıvı yağ alalım. Biraz da arkadaşlar salçamızı alıp güzelce kavuralım. Salçamız kavrulurken mantımızın suyu kaynadı. Biraz sıvı yağ ve biraz da tuz atıyoruz birbirine yapışmasın diye arkadaşlar. Mantımız da kaynadıktan sonra içine koyuyoruz. Kalan mantılarınız varsa dip frize atıp arkadaşlar plastik veya da demir bir tabakta dondurup dondurduktan sonra tekrardan alıp poşetleyebilirsiniz arkadaşlar. Sosumuzu arkadaşlar nane ekliyorum ben. Ve karıştırıp biraz da mantımızın suyundan veya da normal sudan biraz ilave ediyoruz. Salça sosumuzu açtıktan sonra arkadaşlar ocağımızın altını kapatalım. Benim sosum hazır. Mantılarımızın nasıl kaynadığını veya da piştiğini anlarız. Arkadaşlar öncelikle mantılarımız yukarı çıktıktan sonra bir 5 veya da 7 dakika arası kadar kaynayacak. Kaynadıktan sonra mantılarımız hazır. Tabii ki kaşıkla da bakabilirsiniz pişip pişmediğine. Köpüğü üstte ve mantılarımız da yukarıya çıktığı için arkadaşlar benim mantım pişti. Servise hazır olacak şimdi. Çok lezzetli oluyor. İsterseniz kış için dip frizinize hazırlayıp dediğim gibi tabak veya da tepsiyle koyup dondurup poşetleyebilirsiniz arkadaşlar. Donduktan sonra tekrar dip frize koyabilirsiniz. Kaynama kolaylığı oluyor. Sosumuzu da istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Sevdiklerinize, çocuklarınıza veya da arkadaşlarınıza yapabileceğiniz en güzel tariflerden bir tanesi. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eğer denediyseniz veya da beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi tadına bakma zamanı. Çanı tıklarsanız arkadaşlar bir sonraki videolarımdan haberdar olacaksınız. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olarak desteklerinizi verirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi günlerde kalın. Afiyet olsun.